Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan bir zakalaydan yepyeni görüntüler geldi. Bir zakalayın görüntüler Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.